Merhaba çocuklar. 1 Haziran Dünya Çocuk Günü ile ilgili olarak varlığı ve şarkıları bize armağan olan, çocukları çok seven değerli bir sanatçının hayatını inceleyip şarkılarını söyleyeceğiz.
İnsanın öğrenmesi gereken ilk dil tatlı dildir.
Her yeni doğan bebek yeni bir dünya demek.
Bırakın renkleri çocuklara.
Ben bir şarkıcı, besteci olarak bu dünyaya gelmedim. Düşüncelerimi aktarmak üzere geldim. Bu, gün geldi şarkı söylemekle oldu, gün geldi bir televizyon programında çocuğun saçlarını okşamakla oldu.
Yaz dostum. Yoksul görsen besle kaymak bal ile.
Tüm bu sözlerin yanında her bayram sabahında erken kalkmamızı öğütleyen, sebze ve meyveleri bize sevdiren, 7 dilde şarkı söyleyebilen, küçük büyük 7'den 77'ye herkesin arkadaşı, herkesin Barış abisi Barış Manço'nun kim olduğunu öğreneceğiz. BARIŞ MANÇO 2 Ocak 1943'te Üsküdar'da dünyaya geldi. İkinci Dünya Savaşı zamanı dünyaya gelen Manço, ailesinin artık savaşların bitmesi dileğiyle ismini Barış koydu. Manço bu şarkısıyla çocuklara büyüklerle ilgili bir problemi şikayet ederek aslında büyüklere seslenmektedir. Manço çocukların renklerle olan bağlantısından yola çıkarak sözü savaşlara getirmektedir. Büyüklere çocukların saflığı ve hayatın renklerini hatırlatmakta, aynı zamanda çocuklara da savaşın gereksizliğini anlatmaktadır.
Hey hey, günaydın çocuklar. Sabah akşam bıkmadan dinlersiniz beni. Dün gece düşündüm de renkler olmasaydı yaşanmazdı bu dünyada. Korktuğum odur ki kapkara bir dünyayı isteyenler var aramızda. Oyun ister bazen büyükler, tabancalar, kılıçlar, tüfekler, zevk meselesi bu, karışılmaz.
Müziğe ilk adımını öğrenim gördüğü Galatasaray Lisesi'nde attı. Galatasaray Lisesi'nde Kafadarlar adlı müzik grubunu kurdu.
BARIŞ MANÇO bu şarkıda hadi erkekler, yalnız kızlar, cümbür cemaat, bütün mahalle ifadeleri ile birlikteliğin coşkusunu vurgulamış ve insanlar arasında sağlıklı iletişim biçimini doğrudan mesaj olarak şarkısına yansıtmıştır.
Rezil olursun. A de bakayım. Bir de Y de. Şimdi bir de I. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Yalnız kızlar. Hadi erkekler. Cümbür cemaat. Bütün mahalle. Rezil.
İlk resmi konserini 1959 yılının Nisan başında Galatasaray Lisesi'nin konferans salonunda verdi. Pozitif bir insan olan Manço bu şarkısında mizahı öne çıkarmıştır. Şarkıda sevdiği kıza tam da duygularını söyleyeceği sırada yoldan geçen sebzecinin domates, biber, patlıcan diye bağırmaya başlamasıyla zaten heyecanlı olan Manço'nun diyeceklerini karıştırıp kıza açılamamasını anlatmaktadır.
Oysa bütün cesaretimi toplayıp sana gelmiştim. Senin için çarpan şu kalbi gör istemiştim. Tam elini tutmak üzereyken, aşkımı itiraf edecekken, sokaktan gelen o sesle yıkıldı dünya. Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünyam karardı, bu sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan.
Yüksek öğrenimini Belçika'da Kraliyet Akademisi'nde resim, grafik, iç mimari alanında tamamladı ve okulunu birincilik ile bitirdi. Çocuklara hayvan sevgisini aşılayan Manço, Arkadaşım Eşek şarkısında eşeği bir arkadaş olarak görmüş, özlem, arkadaşlık ve dostluğun önemini vurgulamıştır.
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli. Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
Belçika'da çıkardığı albümden sonra müzik hayatını Türkiye'de devam ettirme kararı aldı. Müzik hayatı boyunca çeşitli gruplarla çaldı. İlk Türkçe bestesi Kol Düğmeleri'dir. Dağlar Dağlar'ın başarısı ile Türk müziği piyasasında büyük ses getirdi. Manço bu şarkısıyla yaşarken hayatın değerini bilip güzellikleri yakalamak için erken kalkıp acele edilmesi gerektiğini vurguluyor.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri.
Ekvatordan Kutuplara isimli programında ekibiyle birlikte 5 kıtada 100'den fazla değişik yöreye giderek 600 bin kilometreye yakın yol kat etti. Bu nedenle Barış Çelebi olarak adlandırıldı. Barış Manço bu şarkısında sağlık konusu üzerinde durmaktadır. Bana gel beni dinle iyi yaz, defteri kalemi al iyi yaz diyerek soğuk algınlığında şifa niyetine nane limon kabuğu tarifini vermektedir.
Defteri kalemi al bir yaz. Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman. Ha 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 içine hazmi çiçeği, biraz çöre otu katasın aman. Ha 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 hatta biraz tarçın, bir tutam zencefil aman. Ha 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 bin derde deva geliyor. Biraz daha sabret güzelim. Ha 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 ha.
Çok yaşa. Sen de gör. Rahat ve iyi yaşa.
Bir söyleşide çocukların kendisini Tarzan, Red Kit gibi bir masal kahramanı olarak gördüklerini ifade etmiş ve bundan böyle şarkılarımı çocuklar için söyleyeceğim demiştir. Manço 7'den 77'ye adlı programında yer alan Adam Olacak Çocuk bölümünde süt içme, ıspanak yeme, diş fırçalama, toplum karşısında konuşma ve paylaşma gibi sosyal davranış kalıpları üzerinde durmuştu. 1998 yılının Haziran ayında 378. kez ekrana gelerek Türk televizyonculuğunda ulaşılması zor bir rekor kırdı.
Senin dişlerin çok güzel. Yoksa fırçalıyor musun?
Evet.
Ne zaman?
Şimdi.
Yok canım, yani evde.
Evet. Hey!
Sağ olun. Sağ olun. Adam olacak çocuk 7'sinde neyse 77'sinde odur. Fırçanın üzerine macunu sıkıp suya tutmadan fırçalamak lazım. Bittikten sonra suyla ağzını çalkalamak lazım.
Yemeklerden çok neyi seviyorum biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ispanağı.
Ah!
Evet.
Hayret bir şey. Sen misin o ıspanakları seven hep?
Evet.
Müthiş, alkışlar mısınız? Ispanak seviyor. 10 puan, 10 puan, 10 puan, 10 puan. Arabanın neresinde oturuyordun sen? Büyük alkış, bunu hemen hatırlayalım, bunu hatırlayalım.
Arkasında.
Arabalarda önde oturanlar şey takıyorlar. Evet, kocaman.
Emniyet kemeri.
Kocaman alkış. 10 puan, 10 puan, 10 puan, 10 puan.
El salla, el salla. El salla, el salla. Kol salla, kol salla. Kol salla, kol salla. Sağ gösterip sol salla. Sağ gösterip sol salla. Bir omuz at sağdan sola. Bir omuz at sağdan sola. El salla, el salla. Kol salla, kol salla.
Usta sanatçı 1991 yılında Türkiye Cumhuriyeti Devlet Sanatçısı unvanına layık görüldü. Sarı çizmeli Mehmet Ağa, Kıbrıs'ın Göçeri köyünde yaşayan bir ağaymış. Bu ağa köydeki fakirlere yardım eder, onların borçlarını ödermiş. Onlara o kadar yardım etmiş ki Mehmet Ağa parasız pulsuz ölmüş. Barış Manço da Kıbrıs'a konser vermek için geldiğinde bu hikayeyi duyar ve çok etkilenir. Daha sonrasında Sarı Çizmeli Mehmet Ağa şarkısını yapar. Bu şarkı paylaşmak ve dostlukla ilgili mesaj içermektedir.
Yaz dostum, yoksul görsen besle kaymak bal ile. Yaz dostum, Garipleri giydir ipek şal ile. Yaz dostum, öksüz görsen sar kanadın kolunu. Yaz dostum, kimse göçmez bu dünyadan mal ile. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı. Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün öder hesabı.
1 Şubat 1999 tarihinde evinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayata gözlerini yumdu. Evet çocuklar, bugün usta sanatçı Barış Manço'yu tanıyıp onun şarkılarından bazılarını öğrendik. Çocukları çok seven Manço hem çocukların eğleneceği hem de eğitici şarkılar ve programlar yapmıştır. Biz de Barış Manço'yu bilen ve yeni öğrenen çocuklar olarak onu hep sevgiyle anıp şarkılarını söylemeye devam edeceğiz. 1 Haziran Dünya Çocuk Gününüz kutlu olsun.